Hepinize merhabalar. Bugün acuka yapıyoruz. Teşekkürler, teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Kalbinizi videomuzu bekliyorum. Ve biraz daha like, şöyle bir beğeni lazım. Hadi malzemeler.
Başla.
2 kaşık biber domatesi, domates salçamız, baharatlarımız,
Baharatlarımız. Biraz cevizimiz vardı.
cevizimiz, sarımsağımız, ekmek unumuz ve zeytinyağımız. O zaman şimdi yapılışını tarifine geçiyoruz.
Evet, biz tabii ki bunu nerede yapıyoruz Başak? Blender'la yapacağız.
Evet.
Malzemelerimizi hemen zeytinyağımızı koyalım. Çok çeşitli yapıyor herkes. Bazıları da kavurabiliyor ocakta mesela. Ama biz şimdi hemen pratik olması için salçalarımızı koyalım. Çok güzel bir lezzet. Kahvaltılık. Şimdi kış da geldi. Artık domates, salatalık da koyamıyoruz. Çeşitler azalınca acuka yapmamız gerekiyor. Bayağıdır yapmadık. Salçalarımızı koyduk. Zeytinyağımızı koyduk. Sarımsaklar,
Cevizimiz.
cevizlerimizi de şöyle eşit bir şekilde koyalım.
Çok güzel
Ne güzel kokuyor değil mi Başak?
oluyor cevizden.
Evet. Ekmeğimizi de koyalım. Bunu kuru ekmekten hemen yaptık. Baktık galeta unumuz falan kalmamış. Dedik hemen 2 dilim ekmekten ekmek unu yaptık.
Çok güzel kokuyor zaten.
Şöyle yarısını koyalım. Duruma göre yine ekleriz.
Kokusu buram buram.
Güzel kokuyor değil mi Başak? Baharatlarımızı ekleyelim. Şöyle. Kimyon, karabiber. Bu her yöre yöre değişebiliyor.
Ağzınıza göre.
Herkes kendi ağız tadına göre ayarlayabilir. Toz biberimizi de koyalım. Şöyle sirkeleyelim Başak'cığım. Tamamdır. Tamamdır Başak'cığım. Koyduk bütün malzemelerimizi. Şimdi güzel bir blender yapalım. Şimdi sesi şey olmasın diye Başak'cığım şöyle bir başlatayım ben. Sonra kapatacağım.
Şöyle yakından gördüğünüz gibi 2-3 dakika çekelim. Evet, acukamızın son hali bu arkadaşlar. Şöyle göstermek istedim önce. Şimdi sunuma geçeriz. Evet arkadaşlar, şimdi Başak lezzet testi yapacak. Şimdi bu herkesin dediğim gibi malzemesine göre değişebilir. Siz yine böyle tadını arada bir blenderınızı açın bakın. Hı hı. Şimdi bakalım Başak tadına baksın. Nasıl? Hı hı. Yorum bekleyelim Başak'tan.
Hmm.
Nasıl Başak? Tavsiye edersin değil mi?
Çok güzel. Evet.
Güzel olmuş mu? Hı hı. Acuka tarifimiz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Like'larınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Ve kalp.
Kalplerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz.